Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Choo Choo Charles oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Choo Choo Charles'ı Choo Choo Charles ne size söyleyeyim. Choo Choo Charles korkunç bir tren. Suratı olan canavar bir tren. Biz bakalım onu öldürecek miyiz? Sorularla baş başayız. Neyse o zaman hadi silahı ele geçirelim. Evet, burada mısın? Değilmiş. Hadi o zaman. Sesi geliyor, nerede? Ha, o da. O nasıl bir şey ya? Arkadaşlar, internet gitmiş olabilir. Arkadaşlar, böyle bir sesi var. Korkmuyorum çünkü öleceğimi biliyorum. Böyle bir tren. Arkadaşlar, internet kötü. Ben şimdi şuradan kesip interneti güzel getireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar, internet yerine gelmiş, birden beni yedi. O yüzden biz şuradaki arkadaşlar, burada bir tane parkur var. Ben bununla uğraşacağım. Bakalım bitirebilecek miyim? Arkadaşlar, Choo Choo Charles canavar olsa da sonunu görünce çok üzüldüm böyle. Sonunu var ya işte. Oyunun sonunu gördüm. Onun sonunu görünce bayağı üzüldüm. Bayağı da korkunç bir son. Siz üzülmeyebilirsiniz ama bayağı ama korkmanız ama bu sonda korkmanız normal. Evet, ne oluyor? Choo Choo Charles canavar oluyor. Yani bizim trenimiz canavar oluyor. Yani daha da böyle 3 tane yumurta var oyunda. 3 tane yumurtalar birleştirdikten sonra bitiyor. Sonra bizim trenimiz geliyor. Trenimiz gelince yani canavar tren yani Choo Choo Charles'ten bahsediyorum. O geliyor. Sonra bir ismi birden Cehennem Charles oluyor. Neyse, onu öldürüyoruz, bir tane köprüden düşüyor. Evet, üzücü ve üzücü gelmesi de size korkunç kısmını söyleyeceğim. Evet. O nasıl ölüyor söyleyeyim mi arkadaşlar? O düşüyor aşağı. Düşüyor.
Tabii ki o gülen bir suratı var. Ama aşağı düşünce üzgün bir surata dönüşüyor. O ne oluyor arkadaşlar, söyleyeyim mi? Suratı iğnelerin içine giriyor. Yani aşağıda böyle sivri sivri iğneler var. Choo Choo Charles de aşağı düşüyor. Tabii ki arka kısmı değil, kafa kısmı. Kafa kısmı da şu iğnelere giriyor. Yani böyle korkunç bir son yapmışlar. Ben bekliyordum daha iyisini olabilir. Bari en azından korkunç olmazdı. Bu arada arkadaşlar müjde. Onun peluş oyuncakları var. Ödül aldım. Kardeşimi de buldu şu Charles. Shop ne diyor? VIP. VIP bölgesi mi? Ben VIP değilim ya. O kadar Robux'um kalmadı. Evet, buradan da arkadaşlar harita seçiyorlar. Ve galiba botu seçmişler. Arkadaşlar davet ediyorsun burada. Burada da ücretsiz ödüller için işte. Neyse arkadaşlar, birazdan başlayacak. Yani arkadaşlar Choo Choo Charles'in sonu bayağı korkunç. Ben bayağı böyle öldüğü için. Bakmayın canavar olmasına, ben bayağı üzüldüm. Bu sonu görünce. Tabii ki. Bayağı üzücü bir sondu. Hoşuma gitmedi. Bence daha iyi bir son yapabilirdiler. Mesela Choo Choo Charles'i iyiye çevirebilirdiler. Neyse işte oyun bu. Belki de yenisi çıkacak. Belki de oyunun yenisi çıkacak ve onu iyileştiren biri olacak. Belki de. Ha tamam, harita seçiyorlar. Evet arkadaşlar, kardeşim burada. Neden konuşmuyorsun? Konuşsana. Evet arkadaşlar, kardeşim chatte konuşacak. Atla be. Yap ne diyor? Ne attı? Ben olmayayım ne olur, ben değilim ya.
Neyse arkadaşlar, tamam, ben şuradan hızlanıyorum. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Dun dun. Arkadaşlar, galiba oyunda fazla bir şey yok. Şeyi çıkarıyorum, bitiyor işte. Evet, şuradaki şey açıyorum, bitiyor. Trenin sahibi olup onu öldürüyorum. Beni görmeden gideceğim. Ne yani sen ne yap? Kardeşim şu an bir yerde bir şey yapıyor. Sen tren mi sürüyorsun? Evet, tamam, sürüyormuş arkadaşlar. Tren sürüyor. Hadi. Yok olmam lazım. Geliyor. Sen kaç, belli ki onları öldürecek. Kardeş. Evet, doğru tahmin etmişim. Ama direkt herkes öldürüyor. Bunlar arkadaş mı? Yok, arkadaş değil mi? Lan! Ben kaçar abi. Yok. Bura açmıyormuş lan bu. Öldür sen şunu, tamam mı? Ben kaçıyorum. Charles! O ne? Yeni bir oyuncu. Kaç kaç kaç. Onu öldür, onu öldür, onu öldür, onu öldür. Şapşalsın. Kaçtım. Kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Burası nereye açıyor? Ambar mı?
Ya iki tane kırmızı anahtar. Find the blue lock. Mavi, mavi. Evet, mavi renkte açılacak bir yer var. Onu bulmam lazım. Karakter bayağı yavaş koşuyor. Yani oyun bayağı yavaş gidiyor. Herkes yavaş mı gidiyor ya? Arkadaşlar, karakter nasıl olmuş sizce? Güzel değil mi? Dun, dun, dun. Dun, dun.
Ey şapşik kafa.
Dun. Az önce ses duydunuzsa şapşik kafa diye o kardeşim. Dun, dun.
Ya bulamadım bunu.
Dun, dun. Belki mavi renkte şey açmışlardı. Olabilir.
Arkadaşımın peşinde.
Dun dun.
Oğlum sen de
Bam, bam.
Hadi
Treni öldürmenin için. Down down. Down. Evet, ben kaçtım. Bari hızlanmayı şuraya kadar koysalar ya. <gasps> Kırmızı anahtar, kırmızı anahtar, kırmızı anahtar buldum, buldum, buldum. Beni görmeden. Sadece ben mi kaldım şimdi oyunda? Ev açtım, neden söylüyorum ya? Bayağı saçma. <gasps> Daha Bacon kalmış. Eğil. Beni bulamaz. Bir dakika ya. Ya daha bir sürü çocuk var ya. Körse beni görmedi. Kör mü? Kör gibi adam ya. Beni mi? Beni neden sattın ya? Haberlere çıkacaksın yoksa. Bir abimi Açamadım, açamadım. Şunu yesene ya. Ne kadar şeker bir kedicik var ya burada. Evet, onu ye, ben de uzaklaşayım. Evet, sen ikisini ye. Yani sen de bir bayağı noob oynuyorsun yani. Bakın kardeşim. Kediye taktırdın kafayı, ben öldüm. Ah, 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 ah. Şapşal, şapşal. Sen de öleceksin o zaman. Şapşal kedi. Evet. Şimdi şuradan koştur. Elendin, elendin, sen elendin. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Hayır.
Onu neden yakalamıyorsun? Anladın mı sanki ya? Şeker kediye bakın ya. Ne kadar da cehennem cani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben aşırı yoruldum. O kadar zıpladım ki bayağı yoruldum. Bakın kardeşime. Neyse hadi gel video kapatalım hadi. Bana baksana ya. Evet arkadaşlar, acayip yoruldum ben. O yüzden yani karakter bayağı yoruldum. Neyse arkadaşlar, söylediğim gibi videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmadıysanız olun işte. Başka bir şey mi şekilde istiyorsunuz? Hemen anlatayım. Şimdi bak şuradan like butonunu dövüyorsun. Yani basıyorsun. Sonra abone tuşu butonu da dövüyorsun. Yani basıyorsun. Ve bizi desteklemek için konuşabilirsin. Alkışlayabilirsin. Çünkü benim bu karakter bayağı yoruldu. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay. Down, down. Ha, bir dakika.